Dünyada olsaydı daha önce tanışırdık bence. Değil mi?
Ya bilmiyorum. Bir işler çevirmişler ama.
Orası bir.
Bir yerden parayla almışlar ama nerede?
Önce çevrene vurdu. Çok küçük ya. Aklıma değmiyor. Aa, yüzü içine bak bak bak, Ali abi bak, Ali abi kaçmasın. Ali abi kaçmasın. Gördün mü? Gitti. Yok gitmedi, Ali abi orada. Yavrum benim be. Gel. Hay yavrum benim be. Sazan görsün gözüm. Bu da tombik mi? İsrail mi? Hay maşallah. Gördün mü Ali abi? Tombik tombik.
Tombik la.
Olsun ya, tombik mombik ya.
İsrail sazı.
Yavrularla uğraşıyorduk burada. Maşallah. Biraz sev.
<laughs> Sonra bırak.
Sonra kovaya atalım.
Sonra bırak.
Yok abi bırak.
Bırakayım mı?
Bırakma abi. Niye bırakıyorsun?
Tombik olmasa bırakırdım da.
Hey.
Hemen hepsi çıkar bu taraf. Recep tam sana göre bir balık çıkardı. Aynı senin boyunda. Ama kovaya gidiyor.
Tombik mi o? Tombik. İlk defa tombik bulduk.
Ayaklarım tutuldu. O ki ne? Ne çi gördüm?
Sazan, İsrail sazanı.
Ne sazanı?
Sazanı.
Ya adama telefon ettim dedi öyle satmayacak. Dedi getir de sana yapalım.
Neyi?
Dostlar.
Ha.
Hani sen bu ara o ortadan o kopardın ya. Sanki o kopmuş gene hatta. Dikkat ettin ona hiç.
Vallahi ortasını gerisini bilmiyorum ben. Tek bildiğim bu ileride derinde balık çıkıyor. Tombik mombik. Bu barajda balık yok ya.
Dikkat ettim balık çok şey. Nasıl diyeyim şöyle ince. İnce bile.
Almışsın gitmiş söyleme bari.
Ne?
Aha. Almışsın gitmiş söyleme bari. Telefon açıldı mı?
Ya.
Hı.
Şey olmaz değil mi?
Telefonu vuracaktım.
İyi düştüm.
Evet.
Tekrar yine geldiler balıklar.
Ha?
Balıklar sağ tarafta.
Ben de bir iki dakika bekle.
Allah para nerede?
Ha?
Bana yok bar habi habi buna. Bar habi ortada yani. Eyvah suya girmesin ha.
Ha?
Ne gibi abi?
Çekene.
Nasıl yüzme
Kıyıya niye atmadın?
Yok derin, ne yapayım? Belki tombik yakalarız. Burası yem yeri ya.
Ha, tabii yakaladık. Hep seni bekliyor.
Ne kadar derin ya.
Usta.
Lan.
Şöyle değil mi?
Vallahi çok iyi.
Serpme yere inmedi ki.
Şöyle madı hava hacı. Şu ama.
Bunlar temizleyeyim ya.
Bence biraz.